Ya canım, işte böyle. Sen kalk. Bütün bu yaşananlardan sonra o bayram yabanisinin evine git. Ben de tabii yazıktır, günahtır. Bir gidip ziyaret edeyim dedim. Bu Ayşe'nin başına gelen hadiseyi biliyorsun. Bir ziyaret edeyim, bir geçmiş olsun diyeyim dedim. Bahçeye girmemle beraber ne göreyim? Fatma ile Ömer orada. İşte neyse sonra ben de tuttum bunun kolundan konağa getirdim. Tabii ben de şimdi biraz sinirlendim. Sesimi yükselttim biraz. Bağırdım, çağırdım. İşte ortalığı dağıttım falan filan yani.
Ay Kamuran, keşke o kadar sert davranmasaydın sen de.
Hayatım doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun da... Bunlar bazen